Biraz milyar yağmur. Meral abinin gibi. Meral gidelim ki.
Gitmiyor ki sen
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hiç kimse abone olup like atmıyor. Lütfen like atın ve abone olun.
Açmamışlar hep kargoda.
Yani
Gece yağmur.
Kalp ekle ve tamam.
Millet karnına bozuyor.
Gece zabana çıkıyor.
Selam merhaba arkadaşlar. Oturun.
Guys, take a seat. Thank you so
Hepimiz bildiği gibi herkese yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
much for helping everyone. As we all know, Hello Kitty
Hello Kitty'nin sürpriz partisi için.
Surprise party is in. Oh my gosh,
Aman tanrım, 4 saat 22 dakika kalmış.
Exactly 4 hours 22 minutes. But don't worry.
Ama endişelenme.
Together,
Birlikte bunu ekstra yapacağız.
We're gonna make this the extra best birthday
Sahip olduğu en iyi doğum günü partisi.
party she's ever had. After all,
Sonuçta harika bir partiye ihtiyacım var. Seni seven arkadaşlar.
Party is friends who love you. And a plan.
Ve bir plan. Pam pam. Pastasız parti olmaz.
Pom, you can't have a party without a cake. Four tiers
En az 4 katman.
Minimum. Beat your
Kalbini at.
heart out. Boss
Botlar Marvel'le bir yemek MVP'sine ihtiyacımız olacak.
We're gonna need a food MVP. You're on snacks.
Abur cuburlar sende.
Keroppi, I'm
Kuropi, sen parti oyunlarını hazırlıyorum.
You to party games. Kuromi,
Kuromi süslemeleri yayıncıların uzun sürdüğünü düşünüyor.
Decorations. Think streamers. Go on. I'll be running 20
M noktasını çalıştıracağım. Programın 13 dakika gerisindeyiz.
1.3 minutes behind schedule. Pep talk's over. Let's go.
Moral konuşması bitti. Hadi gidelim.
Ya.
Looking good.
Hoş gözüküyor.
But
Ama bu Hello Kitty için.
this is for Hello Kitty. It has to be the biggest, best
Daha büyük yap. Yapabileceğin en iyi pasta ben varım.
you could ever possibly make.
Anam doktor bundan mı gelmiş ya?
Great job,
Harika iş ama Maru henüz ekstra mükemmel değil.
Maru. It's not extra perfect yet, but I know you'll get there.
Sanatçı mı olmuş ya?
Ama biliyorsun bu Hello Kitty için.
Şey yüzünden mi?
For Hello Kitty!
Osman Ağa'nın.
For Hello
Hello Kitty için.
Ha? Yok yok, sanatçı olmuş diyeyim.
Huh?
Ha evet, senin çok önünde benim melodiyim.
Way ahead of you, my melody. Hello Kitty worked
Merhaba Kitty. Doğum günü sürprizim için çok çalıştı.
hard on my birthday surprise. I'm gonna return the favor. That's
Ay geçtim dur.
you, my melody.
Ne yaptım ben? Arkadaşlar durun.
Great job, Badtz-Maru.
Buraları okumayacağım.
It's not extra perfect yet, but I know you'll get there. For Hello Kitty!
Çünkü okudum buraları.
For Hello Kitty. Huh? Way ahead of you, my melody. Hello Kitty
Ali Kemal, şu adrese bir baksana.
hard on my birthday surprise.
Heh, iyiliğini iade edeceğim.
I'm gonna return the favor. That's the
Ruh bu sadece 297 adım kaldı.
spirit. Only 297 more steps to go. Keroppi.
Kropi işler nasıl gidiyor?
How are things going? Everyone inside.
Herkes içeride. O burada merhaba.
Yeah. She's here. Hi. My melody.
Mi Melody iyi misin?
Are you okay? I thought I heard a...
Bir duyduğumu sandım.
<gasps>
Sürpriz.
I'm sorry,
Hello Kitty, üzgünüm.
Hello Kitty. We all
Hepimiz doğum günün mükemmel olmasını istedik.
wanted your birthday to be perfect. But we ruined
Ama biz onu mahvettik.
it. I ruined it.
Ben mahvettim.
But
Ama bu gördüğüm en güzel şey.
this is the most beautiful thing I've ever seen. I've never
Doğum günümde hiç kimseye bu kadar çok şey yaptırmadım.
had anyone do so much for my birthday. Even if it didn't
Planladığım gibi gitmemiş olsa bile.
work out like you planned, it means
Bu benim için çok şey ifade ediyor.
so much to me. <laughs> Thank
Herkese teşekkürler.
you, everyone. It's
Bu harika görünüyor.
beyond perfect. All
Gerçekten böyle bir partiye ihtiyacım vardı.
you really need for a great birthday party is friends
Parti seni seven arkadaşlardır.
who love you and some cake.
Ve biraz kek. Ay. Bugün iki tane yapıyorum arkadaşlar. Hello ben. Ay.
But more important,
Doğum günüm kutlu olsun ben.
happy birthday to me. But more importantly,
Ama daha da önemlisi Cadılar Bayramınız kutlu olsun.
happy Halloween!
Onları iyi korkutma zamanı.
Time to scare 'em good, they'll never get
Davlumbazımdan sonra pişen heyecanı asla tahmin edemezler.
the thrills cushion under my hood. Are my decorations!
Ay. Ay.
More important. Kuromi?
Tebrikler, iyi misin? Bugün senin doğum günün Kuromi.
Are you okay? Your decorations weren't
Süslemelerin hiçbir şekilde yenilebilir değildi.
edible by any chance. Were they?
Hayır, Kuromi kurumuna bağışladılar.
Donated to charity? Taken for
Temizlik için alındı.
cleaning?
Uzaylılar tarafından bağlandı.
Aliens? Oh!
Oh, yatağımın altına baktın mı Krom Koplo?
Did you look under your bed? Conspiracy! I've spent years
Küratörlük yapmak için yıllarımı harcadım.
curating the ultimate
Nihai Cadılar Bayramı deneyimi.
Halloween experience, but they won't stop me!
Ama beni durdurmayacaklar.
Nobody puts Kuromi in a corner.
Kimse Kuromi'yi köşeye koymaz.
But everyone
Ama herkes senin perili evini seviyor.
loved your haunted house. I don't think anybody.
Aynı gün teslimatta kimsenin onları vuracağını sanmıyorum.
Them! Ha! Same day delivery. I'll start with springs. Lots.
Yaylarla başlayacağım ve çok sayıda dev yay.
Lots of giant springs. <laughs> She didn't
Onu denemeye bile gelmedi.
even get to try her extra yummy
Çok lezzetli dondurmalı kek.
ice cream cake. Well, it looks like the best birthday gift
Verebileceğimiz en iyi doğum günü hediyesi gibi görünüyor.
we can give Kuromi is a super surprise haunted house.
Kuromi süper sürpriz perili ev.
Hello Kitty? How are we gonna do that?
Hello Kitty, bunu nasıl yapacağız? Pompon'daki Melody kostümleri bir araya getireceğiz. Getireceksin.
Melody and Pom Pom, you'll get the costumes together. Baz is a
Bazı şaka efektleri ve yanılsamalar üzerinde.
pranks, effects, and illusions.
You'll cheer
Kuromi'yi neşelendirecek ve onu meşgul edeceksin.
Kuromi and keep her busy. I'll get started on
Perili evde inşa etmeye başlayacağım.
building the haunted house until everyone else gets back to help.
Herkes yardıma gelene kadar. Şanslı sürpriz zamanı. Oh wow.
Wow! I mean, cool.
Havalı demek istiyorum.
You guys made a happy birthday.
Çocuklar mutlu yıllar. Perili ev yaptınız.
Haunted house.
Bı. Bı.
Well, what'd you think? <laughs> Not bad for beginners.
Peki sence yeni başlayanlar için fena değil.
I'll give you guys
Size dinlenmeniz için birkaç dakika vereceğim.
a few minutes to rest before we set up the springs and lasers. <laughs>
Aa, okuyamadım dur. Ya WoW'a döndü. Neyse tamam. Lazerler. Ne gece genç. Halloween. Happy Halloween. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hiç abone olup like atmıyorsunuz. Görüşürüz.